Mantar çorbası yapıyoruz. Tereyağımızı attık. Biraz sıvı yağ ekliyoruz. Yeterli. Tereyağımızı eritelim. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Şöyle unumuzun kokusu çıkasıya kadar karıştıralım. Şimdi mantarlarımızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi mantarlarımız eridi. Şimdi sütünü ekliyoruz. Karıştırmaya devam edelim. Şimdi kaynamaya başladı. Sütümüz kesilmedi. Şimdi sıcak suyunu ekliyoruz. Tek elle zor oluyor ama. Tuzunu ve karabiberini kaynadıktan sonra ekleyelim. Şimdi çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi çorbamız kaynadı. Gördüğünüz gibi mantarlar çok da büyük kalmıyor kaynadıktan sonra. Böyle mis gibi.
Şimdi tuzunu ekleyeceğiz çorbamızın. Biraz karabiber. İsterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben maydanoz da ekliyorum. Şimdi karıştıralım. Mis gibi kokular gelmeye başladı bile. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Şimdi maydanozlarımızı da ekelim. Çorbamızın altını beş dakika sonra kapatalım. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Arzunuza kalmış.